Efendim, ilimiz Kırşehir'de ev kira fiyatları her geçen gün artmaya devam ediyor. İlimiz Kırşehir'de bir bodrum katta bile kira ücreti şu anda iki bin lira oldu. Peki bunun sebebi nedir efendim?
Şimdi malumunuz hepimiz hayatta e, Türkiye Cumhuriyeti ve Kırşehir'de de yaşıyoruz. Enflasyonun diz boyu olduğu bir enflasyonun e, istatistiklere göre veyahut da duyumlarımıza göre yüzde seksen diyor ama yüzde yüz seksen gibi bir artış meydana gelmektedir. Onun da e, çoğu vatandaşlarımız, kirayı verenler, ondan geçimini sağlayan insanlarımız da vardır. Yani o istisnadır ama e, ekseri para kazanacak adamlar, e, çünkü enflasyon diz boyu olduğu süre içerisinde e, onlar da diğer ürünlere nasıl bir artış geliyorsa onlar da artış istiyor. Ama e, şimdi e, çoğu zaman bizler kendimiz de bu işin içinde olduğumuz için yani e, mal sahiplerinin yüzde doksanı demesem de yüzde sekseni insan yaşayabilir bir yerdeki e, daireyi yüksek fiyata e, istemiyor. Çünkü yaşanamayacak bir yer normal bir bodrum kattaki veya bodrumdaki bir daireyi en düşük bin liradan aşağıya veya bin beş yüz liradan aşağıya kiraya verme, vermek istemiyor. Veyahut da o civarlarda o fiyatlar istiyorlar. Yalnız e, ben ev sahiplerine şunu söylüyorum. Kendileri aynı o yerde oturma şansına sahip mi? Kapısı yok, penceresi yok, ondan sonra tabanı yok, boyası yok, cilası yok. E kiracı yapsın, kiracı yapsın, paramızı getirsin. Öyle bir düşünceli, zihniyetli insanlarımız da çok. Ama nezih, güzel bir yerleri olan insanlar var. Evlerini kiraya veriyor. Dört dörtlük. Ha, o da hak ettiği gibi e, kiralarını ona göre istiyorlar. Şimdiki konumda da kiralar çok diz boyu arttı. Artmasının sebebi de enflasyonun, e, hayat şartlarının çok sıkıntılı olmasından dolayı. Şu an itibariyle işte gider ayak e, ne olur ne olmaz, dolar dolara endekslediler hepsini. Dolar ne olur veyahut da euro nasıl çıkar ona göre bir fiyat değerlendirmesi yapıyorlar. Valla e, çok değişik bir fiyatlar var. Çok yükselme var. Fahiş bir fiyatlar var. Onun önüne bir dur denilmesi lazım. Bir kanun mu çıkacak veyahut da işte enflasyonu aşağıya düşürürse vatandaş geri çeker mi? İşte zannetmiyorum. Çıkmış bir fiyatı bugüne kadar indiğini hiç görmedim.
Valla durum vahim. Bizler bile e, bir daire fiyatına kira bedelini isterken bile çekinerek istiyoruz. Gider ayak ne olur bilemeyiz. E, bizi yönetenlere Allah vicdan versin. Başka bir şey demiyorum.